Bugün 2022 Ulusal Bilim Olimpiyatları birinci aşama sınavının fizik alanının ilk sorusunu çözeceğiz. O zaman başlayalım. Dikdörtgen düzgün bir kabın içerisinde dik üçgen bir prizma şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Üçgenin sol tarafında büyük H yüksekliğine kadar Rho1 yoğunluğuna sıvı doldurulmuştur. Sağ tarafına ise küçük h yüksekliğine kadar Rho3 yoğunluğuna bir sıvı ve üstüne de büyük H eksi küçük h yüksekliğinde Rho2 yoğunluğunda bir sıvı eklenmiştir. Hiçbir sıvı birbiri ile karışmamaktadır. Yatayla yaptığı açı 53 derece olan bu üçgen prizma bu şekilde dengede kalabildiğine göre küçük h bölü büyük H oranı nedir? Şimdi bu soru esasında bir basınç kuvveti sorusudur ki yapacağımız şeyler az çok bellidir. Yani ne yapacağız? Şu Rho1 yoğunluklu sıvının şöyle yaptığı kuvvetle, yani şu Rho1 yoğunluklu sıvının şuraya doğru yaptığı kuvvetin Rho2 yoğunluklu sıvının şöyle yaptığı kuvvetle ve Rho3 yoğunluklu sıvının şöyle yaptığı kuvvetin toplamına eşit olduğunu söyleyip oradan bir şeyler elde etmeye uğraşacağız. O zaman başlayalım. Şimdi burada şu kalınlıklar eşit olduğundan dolayı ben onları hiç hesaba katmadan şu yükseklikleri bir hesaba katarak işlem yapmak istiyorum. Yani ne yapalım? Yani ne yapacağız? Ben bu yüzey alanına A1 desem ve basıncı da P1 diyeyim. O zaman şu yüzeye de A2 ve P2 diyeyim basınçlara. Sonra şu yüzeye de A3 ve P3 diyeyim. Ardından bizim şu basınç kuvvetimiz şöyle tanımlanır. F basınç kuvveti olmak üzere P basınç çarpı yüzey alanıdır. Yani oldukça basit bir formülü var. O zaman devam edersek, fakat şunu görüyoruz ki bu kuvvetlerin doğrultusu ile şu kuvvetin doğrultusu aynı değil. Yani şöyle yapmamız lazım ki bu kuvvetlerin teker teker x bileşenlerini alıp öyle işlem yapmak. Yani burası 53 ise şu, hatta şunu göstereyim. Burası F. Şurası şöyle bir yüzey var. Şu Fx. Şimdi şurası Z kuralından 53 olacak. Ve burası da dik olduğundan dolayı da 37.
Yani bizim şu x bileşenimiz aslında bunun kosinüs 37 katı. Yani sinüs 53 katı. Yani 4 bölü 5 katı. Dolayısıyla 4 bölü 5 F desek daha doğru olur. O zaman yavaş yavaş şu A1, A2, A3'leri bulmaya başlayalım. Şimdi A1'imiz büyük H ile doğru orantılıdır. Ki bu bariz zaten. Sonra A2'miz ise şununla orantılıdır. Ki o da nedir? Şöyle çizsek. Burası küçük büyük H eksi küçük h 53 ve derece bizden de şunu istiyor. Aslında bu da büyük H eksi küçük h bölü sinüs 53'ten başka bir şey değildir. Ki bu da 5 bölü 4 büyük H eksi küçük h'tır. Yani 5 bölü 4 çarpı küçük büyük H eksi küçük h. Ondan sonra A3'te de aynı mantık geçerlidir. Ki o da 5 bölü 4 çarpı küçük h'tır. Evet, şimdi yüzey alanlarımızı bulduk. Buradan P'lerimizi bulmaya başlayalım. P1 eşittir. Bunun tam ortası olacak şekilde bir nokta aldık. Ki bu da normaldir. Bu uzunlukta H bölü büyük H bölü 2'dir. Büyük H bölü 2 çarpı Rho 1, hatta Rho'yu önce yazsak daha doğru olacak. Rho 1 çarpı yerçekimi ivmesi G çarpı büyük H bölü 2. Sonra P2 ise bunun şu yüksekliğinin bir yarısı. Yani ne oldu? Rho 2 G çarpı büyük H eksi küçük h bölü 2. Şimdi P3'te ise şöyle bir durum vardı ki burada olan şu basınç şunun basıncı artı şu sıvının şuraya kadar olan basıncının toplamına eşitti. Yani Rho 2 şunun şurada olan basıncı Rho 2 G büyük H eksi küçük h artı Rho 3 G çarpı küçük h bölü 2. Şimdi şöyle bir mantık kurabiliriz ki P1 çarpı A1, yani şuradaki kuvvet eşittir 5 bölü 4, yok bir dakika, Yani 4 bölü 5 çarpı P2 A2, yani şuradaki kuvvet artı P3 A3, yani buradaki kuvvet. Şimdi bu denklikten bir şeyler elde etmeye uğraşacağız. O zaman şuna şöyle bir yazsak. 5P1 A1 eşittir 4 çarpı P2 A2 artı 4 çarpı P3 A3. Şimdi buradan dağıtırsak P1 A1 eşittir 4 P2 A2 artı 4 P3, pardon bunu yanlış yazmışım. 4 P3 A3. Evet, şimdi daha doğru oldu. Şimdi P1 A1'imiz hemen bulalım. 5 çarpı P1 Rho1 G büyük H bölü 2 çarpı A1 H eşittir 4 çarpı P2 Rho2 G büyük H eksi küçük h bölü 2 çarpı A2 neydi? 5 bölü 4 çarpı büyük H eksi küçük h artı 4 çarpı P3, yani P3'ümüz neydi? Rho2 G büyük H, şöyle yazayım. Büyük H eksi küçük h artı Rho3 G küçük h bölü 2 çarpı A3'ümüz, yani 5 bölü 4 küçük h. Tamamdır. Şimdi buradan bir takım şeyler elde etmeye başlayalım. Önce şu 5'ler gider. Bu bariz zaten. Sonra 4'ler sadeleşir kendi aralarında. Ardından G'ler de gider. Sonra geriye şunlar kalır. Rho1 H kare bölü 2 eşittir Rho2 büyük H eksi küçük h'ın karesinin yarısı artı şunun şununla çarpımı, yani Rho2 büyük H çarpı küçük h eksi küçük h'ın karesi artı Rho3 h kare bölü 2. Şimdi buradan denklemin her iki tarafında 2 ile çarparsak 2 Bu böyle oldu. Sonra da şu bulunur ki Rho1 büyük H'ın karesi eşittir Rho2 büyük H karesi eksi 2 çarpı Rho2 büyük H çarpı küçük h artı Rho2 küçük h'ın karesi artı 2 çarpı P2 büyük H çarpı küçük h eksi 2 çarpı Rho2 küçük h'ın karesi artı Rho3 h kare. Buradan fark ettiyseniz ki şunlar gider. Çok rahat bir şekilde gider. Sonra da şununla şu sadeleşir. O zaman geriye de şu kalır ki Rho1 büyük H'ın karesi eşittir Rho2 büyük H'ın karesi eksi Rho2 küçük h'ın karesi artı Rho3 küçük h'ın karesi. Şimdi bizden ne istiyordu? Küçük h bölü büyük H oranı değil mi? O zaman şöyle yapalım. Şunu şöyle atıp bunları da bir ortak bir paranteze alıp öyle işlem yapabiliriz. Yani büyük h'ın karesi çarpı Rho1 eksi Rho2 eşittir küçük h'ın karesi çarpı Rho3 eksi Rho2. Buradan da zaten şu gelir. Küçük h bölü büyük h'ın karesi eşittir Rho1 eksi Rho2 bölü Rho3 eksi Rho2. Ki zaten bizden de istediği oran şudur. Küçük h bölü büyük H eşittir karekök içinde Rho1 eksi Rho2 bölü Rho3 eksi Rho2. Sonunda nihayet sonuca ulaşmış bulunmaktayız. Ki bu da bizden A şıkkında olduğunu bulmamızı istemiş.